Herkese merhabalar. Bu falımızda Balık burcunun on altı ve otuz Nisan arası kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz balıksa bu fal sizin için olacak, izleyebilirsiniz. Bütün burçları böylelikle tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Birkaç güne kadar da burçların Mayıs ayı tarot açılımlarına geçeceğim. E, bu arada hatırlatayım, kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları, aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı, ayrıca videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Bütün hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açmak istiyorum. Evet, olabildiğince sizlere de göstereceğim fincanınızı. Evet, bir yılan ortaya çıkıyor balıklar. Birinin düşman olduğunu göreceksiniz. Hatta dost değil düşman. Yani bazı insanları daha iyi niyetli biliriz ya da daha saf ya da daha iyi niyetli görürüz ya. Heh, işte diyor ki burada tam olarak böyle adlandırdığınız birinin aslında böyle olmadığını fark etmek. Yani burada size bir zararı olacağı için değil, fakat anlayacaksınız. İşte o haset duyguları, kıskançlığı ya da kötü niyetli girişimleri fark edeceksiniz diyor. Evet. Kendinizi bak ne yapmışsınız biliyor musunuz? Birilerini bir odaya kilitlemişsiniz, siz kendinizi dışarı atmışsınız. Yani şey gibi, kendinizi bazı konulardan soyutlamak. İstemiyorum, bunları da duymak istemiyorum. Ben bunların içine girmek de istemiyorum. Tamamen kendinizi dışarıda bırakmak diyeyim. Yani bir grubu, yani ben akrabalarımla aynı değilim ya, onlar benden başka gibi. Siz ne yaparsanız yapın beni karıştırmayın gibi. Anlatabiliyor muyum? Örnek olarak söyledim onu ama öyle bir durum. Evet, karşınıza alacağınız iki kişi var arkadaşlar. İki kişiyle görüşüyorsunuz. Birisi kadın, birisi erkek. Bak gördünüz mü? Siz ikisinde de küçük görünüyorsunuz ama karşılıklı önemli bir konu konuşacağınız iki kişi olabilir. Ee, benzer tarihlerde bilmiyorum, iki kişiyi karşınıza alıp böyle bir konuşmanız var. Ve kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz balıklar. Aslında bardağın dolu tarafını görmek diyeyim. Birazcık daha Nisan'ın son iki haftası en azından duygusal açıdan kendinizi daha iyi hissedeceğinizi söyleyebilirim. Evet. Ya burada bir yerler süsleniyor. Balıklar. Süslenen bir yerler var. Hani bak şu görüyor musunuz? Hani yirmi üç Nisan'da takardık ya onu, karpuz falan olurdu. Ne, ne diyorlardı, isimlerini unuttum, öyle fırfırlı. Aynı böyle süslemeler var burada. Ee, var mı böyle bir düğün dernek benzeri bir şey? Organizasyon. Sanki böyle bir yer, böyle bir eğlenceye katılacaksınız. Bunu söylüyor. Arkadaşlar bir ayı çıkmış burada.
Ayı size destek olan bir insanı temsil eder ve bu insan oynuyor. Belli ki size destek verdiği bir konuda sizin de bir kazanımınız olacak ve sizin adınıza sevinmesi diyor. Destek aldığınız biriyle ortak bir sevinç yaşayacaksınız inşallah. Birinden beklediğiniz bir mesaj mı var arkadaşlar? Var sanki. Yani Nisan bitmeden o beklediğiniz mesaj neyse size geliyor diyor. Kısaca onu belirteyim. Evet. Şimdi burada bir şeyleri biraz takmışsınız kafaya ama diyorsunuz ki bu şimdilik görmezden gelinebilir bir konu. Ben kendim bunu halledeceğim. Aslında şöyle bir sıkıntı var evet ama hem o sıkıntıyı şu an yaşamak istememek hem de o sıkıntıyı halledebileceğinize olan inancınızın artmasıyla o konuyu artık bir gündem dışı bırakmak diyeyim. Böyle bir tavrınız olabilir der. Gözünüz yorgun bakıyor arkadaşlar. Bir de yorulmuşsunuz. Sürekli tetikte olmaktan, etrafınıza güvenememekten, birileriyle cebelleşmekten yorulmak. O yüzden artık bir diyorsunuz ki artık etrafımı gözlemlemek istemiyorum. Kim ne yapıyorsa yapsın. Bana zarar veremeyecekler. Hani böyle bir şey, bıkmak diyeyim aslında. Çevrenizden de biraz uzaklaşmalarınız olabilir bu anlamda. Tertemiz bir kedi arkadaşlar. Sıkıntının içinde o kadar temiz bir kedi var ki. Yani diyor ki aslında sorunmuş gibi görünen bir konuda sizin içinizde doğacak bir şey var. Kediler spiritüel yanlarımızla ilgilidir arkadaşlar. Kediler yüksek enerjiyi, yüksek frekansı temsil ederler. Burada da bundan bahseder. Yani bu kedinin bu kadar hani karamsar bir tablonun içerisinde apaydınlık çıkıyor olması e, tam olarak bu konuyu halledeceğinizi, hissedeceğinizi zaten e, söyler size. Evet, bir de diyor ki kendinize daha net söz geçirmeye başlıyorsunuz. Hani bazen bazı şeyleri kendimize rağmen yapmamız ya da tam tersi kendimize rağmen yapmamamız gerekir ya. İşte diyor siz de bunu yapıyorsunuz. Yani o konularda daha dirayetli ve iradeli olmak. Yani mesela ayrılık acısı yaşıyorsunuz. Hep içinizden ona mesaj atmak geliyor değil mi? Ama diyorsunuz ki mesaj atsam da umursamayacak zaten. Hem mesaj atmak beni kötü gösterecek, atmamalıyım. Aslında bu şekilde söylenmez bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani bir şey yapmak istemediğinizde bunu yapmamalıyım olarak kodlamayın. Başka yapmanız gereken, yani kendi işlerime odaklanmalıyım, ben başka şeylere bakmalıyım gibi dua edin. E, ya da kendinize o şekilde söz geçirin. Yapmamalıyım dediğinizde tam tersi ona çekilirsiniz. İşte burada diyor ki kendinize söz geçiriyorsunuz. Atmamanız gerekiyordu ve atmadınız o mesajı. Ve karşılığında onun size dönüşünü gördünüz. Eğer ben mesajı atsaydım akışı bozacaktım ama iyi ki yapmamışım gibi. Ben örnek olarak verdim tabii ki arkadaşlar bunu. Kendinize göre yorumlayabilirsiniz.
Evet, birilerini savunuyorsunuz arkadaşlar. Birinin karşısına geçmiş diyorsunuz ki, bak elinizle arkayı gösteriyorsunuz çünkü. Yani diyorsunuz ki ben bu kişiler benim himayemde ya da bu kişiler benim dostum, arkadaşım, işte bilmem benim için önemli kişiler. Bunlara zarar veremezsin gibi bir savunmanız olacak kısaca. Evet, ezan okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah diyelim ve devam edeyim ben. Bir şeyin sorumluluğunu size atmaya çalışabilirler. Bak dikkatli olun diyor. Yani şu, şu iş yapılacak, aa, en iyi sen yaparsın, sen yapıver. Bak hepimiz meşgulüz, sen bak. Burada dikkatli olun. Özellikle çalışıyorsanız iş ortamında yaşama olasılığı çok daha yüksek. Ama sadece iş olarak düşünmeyin. Farklı yerlerde, farklı şekillerde de olabilir. Evet balıklar, birilerinin hafızasında yer edinmişsiniz sanıyorum. Sizi düşünmeye başlıyor, aklına geliyorsunuz. Belki rüyasındasınız, bilmiyorum. Ama net bir şekilde aklının içerisinde belirmişsiniz bir silüet olarak. Onu belirteyim. Net bir görüntünüz oluşmuş. Evet, şöyle bir de tabağınızla devam edelim istiyorum falınıza. Hemen bakalım tabağınız neler söyleyecek. Akmaya devam ediyor arkadaşlar. Şöyle iyice aksın. Öyle geçeyim. Evet ya, burada kötü suratlı bir kişi çıkmış. Yani şey mi? Devamlı olarak sizi ürkütmeye çalışan işte ya da negatif enerji yayan diyeyim. Hani baskı oluşturan, manipüle eden, devamlı sinirli, agresif ve böyle bir kişi var arkadaşlar. Bu kişiyi bu aralar umursamayacaksınız sanıyorum. Çünkü surat korkunç olmasına rağmen korkmuyorsunuz karşısında. Zihninizin içerisinde böyle bir ampul yanması gibi arkadaşlar. Bu yeni fikirlerden bahseder. Aklınıza çok yaratıcı olduğunuz yeni fikirler bulacaksınız. Bak birçok konuda bulacaksınız bunu. Ben bu işin içinden nasıl çıkarım? Evet, bunu yaparsam kurtulabilirim gayet de gibi. Anlatabiliyor muyum? Böyle e, bu tarz yöntemleriniz olacak. Evet, bir de birisi karşınızda duygusal bir konuşma yapabilir ya. Çok etkileniyorsunuz çünkü. Bilmiyorum artık ne anlatıyor, ne konuşuyor ama etkilenebilirsiniz diyor. Bir de arkadaşlar acil son dakika işleriniz çıkabilir. Yani özellikle Nisan'ın son haftasında hani durdu durdu bir anda çıktı dediğiniz bir koşuşturmanın içerisinde kendinizi bulabilirsiniz diyor falınız. Evet, bazı gözyaşlarınız aktı balıklar. Bir şeye üzülüp ağlamak değil bu. Bazı şeyleri çok uzun süre içimizde tutunca ya da mesela ağlamanız gereken yerde ağlamadığınız olaylar olmuş sanıyorum geçmişte. Mart'ta olmuş olabilir, Nisan'ın başında olmuş olabilir. Hani onların olmadık yerlerde belirmesi. Hani insanların mesela psikoloğa bir şey anlatırken ağlaması. Neden psikologda ağlıyorlar? Aslında mesela yıllar önce çocukluğunu anlatırken ağlaması. Çünkü o zaman ağlamamış. O zaman içinde tutmuş ve yıllar sonra onu ortaya çıkarıyor. Ağlıyor, gördün mü? Ne kadar gecikmeli bir ağlama. Ama ağlıyor işte, onun gibi düşünün.
Böyle bir şey. Bir de elinizi zafer işareti yapmışsınız arkadaşlar. Havaya yumruğunuzu gösteriyorsunuz. Bu da bir konuda ben kazandım diyeceğiniz. Yani biriyle inatlaştığınız ya da rekabete girdiğiniz bir konuda sizin zaferiniz, galibiyetiniz olacaktır. Bir de Nisan sonu gireceğiniz bir ortam size iyi gelecek ya. Hani böyle Nisan'ın sonları gibi ne var bilmiyorum ama o ortamda bulunmak, hani ya da o kişilerle vakit geçirmek, bilmiyorum nereye gidip ne yapacaksınız ama size epey bir iyi gelecek gibi görünüyor. Ve bir kalabalığı ben burada yine görüyorum ama böyle bir kargaşa gibi arkadaşlar. Epey bir kalabalık bir ortam var ya. Ama bayağı karışık. Çok çok kalabalık bir ortama gireceksiniz sanıyorum siz bu ay bitmeden. Evet, bir de tokalaşmalar var. Yeni birileriyle tanışıyorsunuz arkadaşlar. Hayatınıza girecek insanlar olabilir. Arkadaş, dost, sevgili bilemem ama olacak görünüyor. Hmm. Birine silah doğrultuyorsunuz ya. Tabii ki gerçek anlamıyla değil. Ama burada şunu söylüyorsunuz. Savaşmamız gerekiyorsa savaşalım. Sen rekabet istiyorsan rekabete varım. Yani sanki sizi korkutup sindirebileceğini zannetmiş de siz de hayır korkmuyorum, buyur gel, buradayım gibi e, onun beklemediği bir tepki veriyorsunuz yani. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar aşk konusunda da şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Sürpriz gelişmelere hazır olun. Yani aşkta şöyle bariz, bariz bir şekilde şu olacak diyemem ama sürpriz bir şeyler olacak. Yani işte beklemediğiniz bir anda mesela bir ex, eksinizin size dönmesi, mesaj atması ya da evlisiniz belki, sevgiliniz var, size bir sürpriz yapması, anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir beklenmedik bir şeylere hazır olun. Bu tarz durumlar olabilir diyor. Evet, böyle bir gerilmişsiniz bir konuda. Çünkü iki arada kalmak. Hani aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık hesabı bir konuda böyle bir hani iki kişi ya da iki, ku, iki kurum, iki yer, bir şekilde böyle bir arada kalmışlık hissini yaşayacaksınız. Ama şey değil ya, böyle giderek gevşiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hani çok da uzun sürmeyecek sanıyorum bu durum. Bunu gösterir. Bir de ailevi bir konuda gerçekleşecek güzel bir haber var ya. Ailenizden birinin bir derdi tasası son bulabilir ya da onlarla ilgili e, güzel bir gelişmenin moral vermesiyle ailecek hep beraber sevinmeniz gibi bir durum söz konusu olabilir. Bir de balıklar, eklem yerlerinize dikkat edin özellikle. Omuz, sırt, yani kemik gibi, yani böyle e, kemik ağrısı gibi, anlatabiliyor muyum? Böyle kaslarınızla alakalı ağrılarınız olabilir. Ee, bilmiyorum, biraz daha hani koşturmak mı desem, üstünüz açık yatmaktan hani olur bazen boyun tutulması gibi olabilir ya da işte sporu böyle çok hızlı yaparsınız, bir anda vücudunuz kaldırmaz, hani bunun gibi de olabilir.
Evet. Burada bir de arkadaşlar daha gizli bir görüşmeniz olabilir diyor. Şimdi gizli olması aslında özellikle saklamak değil ama söylemek de istemiyorsunuz. Mesela normalde anlatırdım bunu ama anlatmıyorum. Hani sorarlarsa, bir şey olursa evet tamam özellikle gizlemiyorum ama anlatmayacağım da gibi. Aslında genel olarak hayatınızda bir tık daha hem sadelik hem gizlilik kararı da almış olabilirsiniz. Bunun yansıması da olabilir bu. Çünkü e, genel olarak artık eskisi kadar hevesli görmüyorum ben sizi başınızdan geçen olayları birilerine anlatmakla ilgili. Ya böyle bir hevesiniz sanki artık yok gibi. Bunu görüyorum. Bir de arkadaşlar başka yerlerde de olan haberler size gelecek ya. Böyle anten çıkmış çünkü bir yerlerde ne oluyor ne bitiyor. Hani olduğu gibi sanki size hani böyle yayın yapılıyormuş gibi net bir şekilde ulaşıl-, ulaşıyor. Bunu gördüm. Evet, bir yerde kıymetiniz öyle bir bilinecek ki arkadaşlar. Burada çünkü şey gibi oturmuşsunuz. Hani bilge kişi. Siz bilge kişisiniz. Sizin ağzınızdan çıkacak söze bakıyorlar. Doğru ortamını, doğru yerini bulmak çok çok önemlidir arkadaşlar. Siz ne kadar güzel bir şey yaparsanız yapın, uygun ortamda değilseniz birileri illaki o kıymeti bilmeyecektir, anlamayacaktır. Burada işte uygun ortamına denk gelmek der. Ee, bu olacak sanıyorum. Evet, parayla ilgili net bir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Hani para konularında sanıyorum Nisan'ın son iki haftası yine Nisan'ın başında nasılsanız o şekilde devam edecek. Yani ekstrem bir gelişme yok. Ee, ekstra bir para görmedim. Ya da bir para olacaksa da belki hani bir para gelecektir, gidecektir. Birbirlerini dengeleyecek, nötr olacaktır. Hani özellikle para konusunda hızlı bir gelişme şu an için Nisan ayı bitmeden görünmüyor. Arkadaşlar onu belirteyim. Ve böylelikle falınızı da burada noktalayalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen takipte kalmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.